Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. altıncı gündeyiz. Sıra geldi ikinci dersimize. Biz bir üçgende açılarla kenarları kıyaslamıştık. Pekala, üçgeni nasıl oluşturuyoruz? Herhangi üç uzunlukla üçgen oluşturabiliyor muyuz? Hayır. Bir şeyin üçgen oluşturabilmesi için ne gerekli? Herhangi bir tane kenarı aldın, ortaya koydun. Diğer iki kenarın toplamı bundan büyük olmalı. Farkı ise küçük olmalı. Dedim ama dikkat. Burada farkı küçükten büyüğü çıkartırsan negatif olur ya. Dolayısıyla burada negatifliği önlemek için hemen bunu mutlak değer içerisine aldığımda işte tüm kenarlar için bu şartın sağlanması gerekiyor ki biz o üç uzunluklu üçgeni oluşturabilelim. O zaman A'yı ortaya koyduğumda bu eşitsizliği, B'yi ortaya koyduğumda bu eşitsizliği, C'yi ortaya koyduğumda diğer iki kenarı topladım. A B çıkardım ve onu da alt sınır olarak yazdığımda bu üçüncü eşitsizliği elde etmiş olurum. Hemen geçelim birinci kılavuz soruma. Öncelikle işte çeşit kenar dedi, o dedi, bu dedi, belirli bir açı bilgisi verdi falan filan. Hiç buna bakmaksızın elinde bir üçgen varsa alabileceği değerler, max min gibi şeyler sorduğun anda bil ki bu üçgen eşitsizliği sorusu. Hemen bir tane üçgeni yakaladığın anda de ki buradaki x kenarı diğer iki kenarımı topladım yirmiden küçük olmalı. Farkı olan altıdan büyük olmalı dedim. Şimdi detaya girersem A B C nedir diyor, çeşit kenar üçgen. Demek ki kenarlar çeşit çeşit. Yani yedi ve on üç olamayacak. E o zaman ben burada kaç farklı tam sayı değeri alır diye soruyor ya. Direkt olarak öncelikle bu aralıktaki tek tek buradaki sayıları saymaktansa kaç tam sayı değerim var onu bulmaya çalışayım. Üst sınırdan alt sınırı çıkardım. Kaç oldu? on dört. Burası ikisi dahil olmadığı için bir çıkaracağım ve normal şartlarda burada on üç tane tam sayı değerim olurdu. Ama yedi olamaz, on üç olamaz. Pekala yedi de burada, on üç de burada mı? Bu aralıkta mı? Evet. Dolayısıyla ben bu iki taneyi saydım ama fazladan saymışım. İşte on üçten bu iki taneyi çıkardığımda on bir tane x değerim olacak diyebilirim. Ve geçtim ikinci kılavuz soruya. Yeni nesil şekilde görüyorsun. Okul ve spor salonu arasındaki uzaklık. Yani buradaki uzaklık kaç farklı tam sayı değeri alır diye sorulmuş. Öncelikle dörtgen oluşturma diye bir öyle eşitsizlik şeyimiz yok. Bizim derdimiz üçgenlerle. O zaman hemen öncelikle bir sol tarafa baktım. Burada elimde bir üçgen var mı? Evet. Hemen x'i ortaya koyduğumda diğer iki kenarı topladım. iki yüz yirmiden küçük olacak dedim. Bunların farkı olan yirmiden büyük olacak dedim. Sol taraf için. Pardon da burada sağda da bir tane üçgenim var. O zaman yine x'i koyduğumda topladım ikisini iki yüz doksan ve çıkardığımda otuz arasında dedim. Şimdi x aynı x. Dolayısıyla ikisini de sağlamak durumunda. O yüzden hemen geleceğim. İkisinin de sağlanabilmesi için diyeceğim ki benim buradaki x değerim aslında alt sınırlardan daha kısıtlayıcı olan kim? Büyük olan. O zaman otuz ile üst sınırlardan daha kısıtlayıcı olan kim? Küçük olan iki yüz yirmi arasında olmalı. Şimdi kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Büyük sayımdan Üst sınırımdan alt sınırımı çıkardım. Kaç oldu? yüz doksan. Ama bu eşitsizlikte ikisi dahil olmadığı için birini daha attığımda sorumun cevabı yüz seksen dokuz gelir. Şimdi geçiyoruz testimize. Buradaki bazı soruları ben çözüyorum ve çözdüklerimin benzerlerini de sana ödev olarak bırakıyorum ki pratiğini yap. Elimde yine bir çeşit kenar üçgen varmış. X kaç farklı tam sayı değeri alır diye sorulmuş. Aldım X'i öncelikle çeşit kenar dedi, o dedi, bu dedi. Hiç bunlara aldanmadan ikisini topladım, on altıdan küçük, farkı altıdan büyüktür dedim. Şimdi öncelikle bu aralıkta on altıdan altıyı çıkardım on. Yetmedi. İkisi dahil olmadığı için bir daha çıkardığımda dokuz tane tam sayı değerim var. Var da çeşit kenar diyordu. Dolayısıyla x değerim beş olamaz. Aynı zamanda on bir olamaz. Pardon, hemen iki taneyi çıkarayım da cevabım yedi olsun. Olmaz ki. Neden? Çünkü zaten sen x'in aralığını yazdığında x bu aralıkta beş olabiliyor mu? Hayır. E saymadığım bir şeyi geri çıkaramam. Ama on bir oluyor mu? Evet. Dolayısıyla bir taneyi fazladan saymış oldum. İşte bundan bir çıkardığımda sorumun cevabı da yedi değil sekize eşit gelecek. Şimdi geçtik dörde. Burada açı ile ilgili bir bilgi var mı elinde? Var. Boş ver, o sonradan düşünelim. Hemen gelelim x dediğim bu iki kenarı topladım. on sekizden küçük, farkı olan ikiden büyük olacak da pardon, burada bir koşul daha var. Bu benim üçgen oluşturma eşitsizliğim idi ama özel bir şart varsa bu ne diyor bana? B açısı aslında bu üçgendeki C açısından daha büyüktür. E ben de o zaman büyük olan açının karşısında büyük kenarın bulunduğunu biliyorum ya. B'nin karşısına gelen uzunluğum X, C'nin karşısına gelen sekizden daha büyük. Şimdi bu ikisini artık birleştirirsem ne yapacağım? Alt sınırlardan daha darlaştıran ikisini de sağlayacak ya, büyük olanı yani sekizi alacağım. Aynı zamanda on sekizden küçüktür diyeceğim. Şimdi bu aralıktaki tam sayı adedim de on sekizden sekizi çıkardığımda on olur. Ama ikisi dahil olmadığı için bir daha çıkardığımda sorumun cevabı dokuz, yani D şıkkı olur. Bakalım beşinci sorumuza. Şimdi özel bir şart şurt var mı aşağıda? Yok. Elimde bir yukarıda, iki aşağıda iki tane üçgen var mı? Evet. Hemen artık işi biraz daha pratiğe dökelim. Öncelikle diyeceğim ki x için konuşuyorum. Yukarıdaki üçgene baktığımda topladım on bir ile çıkardım üç arasında dedim. Aşağıdaki üçgenime bakarsam diğer iki kenarı aldım topladım sekiz, hemen buralara yazacağım ve çıkardığımda ne olacak? iki. Şimdi işte bu x için küçüklerin büyüğünü büyüklerin küçüğünü aldığımda en dar aralığı elde etmiş olurum ve iki eşitsizliğim de sağlanır. Dolayısıyla x'in üç ile sekiz arasında olduğunu bildiğim. Çeşit kenar demiyor, açı kıyaslaması yapmamış. Dolayısıyla direkt olarak bu aralıktaki tam sayılarım dört, beş, altı, yedi diyebilirsin. Veya pratik yolunu kullan. Büyük sayılarda çok işe yarıyor. sekizden üçü çıkardım beş. Sınırların ikisi de dahil olmadığı için bir daha çıkardığında dört tane ile cevap A seçeneğinde gelir.
Ve altıncı sorum. Birim karelere ayrılmış bir tane kare üzerinde üç tane özdeş kırmızı çubuk, bir tane de mavi çubuğum var. Öncelikle buradaki uzunluklara baktığımda bu mavi beşmiş. Buradaki kırmızıların da her birinin dörder birim olduğunu biliyorum. Şimdi bu çubukları ile oluşturacağız. Bir tane dörtgenin karşılıklı köşeler arasındaki uzaklığı birim cinsten hangisi olabilir diye sorulmuş. Öncelikle şöyle bir, iki, üç, bunlar dörder olsun. Elimde bir tane de ne vardı? beş vardı. Şimdi elimde böyle bir dörtgen var ya, bana ne diyor? Bu dörtgenin karşılıklı köşeleri arasındaki uzaklığı ne olabilir? Öncelikle hangi uzaklıktan bahsediyor ki bu? Hemen bir şunu çizersem mesela buraya x dediğim anda, hatta diğerini de çizmiş olsaydım. Mesela şöyle düşün. Yine bunlar dört, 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 burası beş ya. Diyelim ki bunu değil de bunu çizdin. E neticede yine elinde bir üçgene bakarsan dörde dört kenarlara sahip olan, bir diğerine bakarsan dörde beş kenarlara sahip olan var. Yani bir şey değişiyor muymuş? Hayır. O zaman elimde iki tane üçgen oldu mu? Oldu. Hemen üçgen eşitsizliğine geçiyorum. Üstteki üçgene baktığımda topladım sekiz ile çıkardım sıfır arasında dedim. Alttaki üçgene verdim hemen buraya. Baktığımda dört ile beşi topladım dokuz ile farkları bir arasında dedim. E aynı x'ten bahsediyorsan en darını seçeceksin. bir ile sekiz arasında olmalıymış x değerim. E hangisi olabilir diye sorduğuna göre seçeneklere baktığımda istenilen şartı sağlayan A seçeneğinde geldi. İşte ikinci dersimizde bitirdik ama yetmedi. Bugün seninle işleyeceğimiz tam üç tane dersimiz olacak. E o zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kal.